Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Anneler Günü. Bu arada tüm annelerimiz Anneler Günü kutlu olsun. Ölen annelerimizin, sizin belki ölen anneleriniz vardır. Anneanneleriniz, teyzeleriniz vardır, halalarınız mesela. Onların da Anneler Günü kutlu olsun. Annelerinizin de kutlu olsun. Bugün arkadaşlar annem için yaptığım şeyleri göstereceğim. O zaman başlayalım. İlk önce arkadaşlar bunu yapmıştık ama annem yaptı. Ben yapamamıştım. O yüzden annemle birlikte yaptık. Böyle elimi çizdim. Şöyle göstereyim. Elimi çizdim. Şurada bir gülümüz vardı. Yapay böyle yapmış. Bunu yapıştırdık. Bu da Özlem, bu da Zeynep. Burada canım annem anneler günü kutlu olsun yazıyor şurada. Böyle gösterdik. Sonra ben şunu yapmıştım. Her şey çıktı. Burada canım annem yazıyor. Böyle kalpli bir şeyimiz vardı. Yana fotoğraf yapıştırıyorduk iki tane. Böyle burada annemin bu benim. Da Özo ve Zeyno yazıyor. Bunu da biraz önce yaptım.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu.
Annemin en sevdiği renk mavi ama bu maviye benzediği için ben bunu yapmak istedim. Aslında bu lila ama biraz maviye benziyor. Böyle sürpriz kutusu gibi yaptım. Canım annem yazıyor. İçinde de küçük bir kalp var. Şimdi bunu anneme gidip vereceğim. Arkadaşlar annem geldi. Aç bakalım içinde ne var. Ama göstersem bir şey olmaz. Evet, aynı iş. Bakalım içinde ne var arkadaşlar da çok. Burada Anneler Günü kutlu olsun yazıyor. Burada da öpücük var.
Teşekkür ederim kızım. Çok sağ olun.
Ben kapatayım.
Sıcak ama o yakmıyor.
Ters mi takmışım ben?
Hı.
Aha, ters takmışım.
Olmaz.
Yok, yapışkanı bitmiş. Dur.
Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle göstereyim. Böyle bir şey. Ne yazıyordu? Anneler Günü kutlu olsun yazıyordu. Burada bir tane öpücük var. Aslında şu B harfi, durun şimdi göstereyim. Aslında şuydu şeyi, dudağı. Ama ben yapıştırıyordum, olmuyordu. Minne çizeyim derdim. Ama çok güzel oldu. Aslında arkadaşlar emojilerin yüzleri sarı oluyordu. Ama bizde resim defteri olmadığı için şey yapamadım. Aslında boyardım da yapamadım. Burada da canım annem yazıyor. Aslında ben bunu video yaparak çekmiştim. Ama yüklememiştim. Yapılışını da bugün yükledim. Meloş bu arada dün kandil gecesiydi. Bakın. Telefon var. Aa, bir saniye. Bakın. Beni görüyorsunuz. Telefonda böyle görebilirsiniz. Arkadaşlar video biraz kısa oldu. O yüzden benim bir tane daha yaptığım bir şey var. Eski günler albümü. Arkadaşlar şu şeyle P'leri aldırmayın, ben çalışmak için. Yazamıyordum, tam güzel yazamıyordum. Çalışıyorum arkadaşlar. Burada eski günler albümü yazıyor. Burada da bir tane kart var. Şimdi açalım. Zaten bunu okuldan gelince neler yapıyorum da gördünüz. Ben yine göstermek istedim. Burada 7 Mart annemin doğum günü var. Burada ben varım. Delirmiş halde. Burada Teo var. Teo'şun bebeklik hali. Burada annem var. Burada da babişko var. Babişko çıktı. Bakın arkadaşlar, bu da annemin eski telefonu. Bakın. Aslında şarjdayken çalışıyordu ama şimdi oldu. Burada ben varım ve babam var. Bakın. Küçüklüğümü bilmek istiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Bu da benim anaokulunun bittiği zamanda mezun olmuş gibi bir şey. Bu mezun mu bilmiyorum. Mezun herhalde.
Bu benim en sevdiğim fotoğraf. Bu benim arkadaşlar bu arada. Burada konuşma baloncukları var. Zeynep. Flaşı kapat anne. Anne tamam pardon. İyi. Aslında burada fotoğraf çekilirken flash gelmişti çekerken gözüme. Ya arkadaşlar şu dilime bakar mısınız ya? Böyle bir dil yok. Erkeklik. Bence erkek olsaydım aynı saçım böyle olurdu. <laughs> Oh, kıyafetime oturmuşum ya. Dur ben şunu bir koyayım şuraya. Yukarıda duruyor. Şöyle göstereyim masamı. Biraz dağınık olabilir. Bakın. Arkadaşlar benim şu çorabı şimdi bu ne diyeceksiniz? Arkadaşlar benim şurada bir alerjik yerim var. Onun için böyle bir şey var. Sargı bezi var şurada da. Bakın. Şurada beyaz bir yer var. Sargı bezi var orada. Bunu bazen örtüyorum. Evet. Bakın burada da benim saatim var. Ama pilini annem çıkardı maalesef. Aslında arkadaşlar çalışıyor. Bakın benim değerlendirmem. Korona varken açılmıştı ya okullar arkadaşlar birkaç ay önce. Burada benim değerlendirmemin hepsi doğru. Hatta arkadaşlar öğretmen buna bakarken şöyle dedi. Oo aferin dedi. 67 artı 18 artı 16 eşittir 101 ediyor biliyorsunuz. Öğretmen ne dedi ki? Oo aferin Zeynep. Oo aferin Zeynep. Evet annemiz de öyle dedi. Bakın. Testim var. Kaç sayfa bu? 192 mi? Ben bunu yapana kadar 87 yaşına gelirim. Bismillahirrahmanirrahim. Annemle babamın ismini bilmek istiyorsanız Özlem Arkan. Benim doğum tarihim arkadaşlar. İnşallah görmediniz. 14.06.2013. Yani 14 Haziran 2013. Nerede doğmuşum? Bahçelievler'de doğmuşum.
<clears throat> Neymişim? Medeni hali bekar. Zaten bekarım zaten. Neydi? İl. Bu arada ilim Ordu. Ne ilçe Ünye. Mahalle köy Üçpınar köyü. Ne veriliş nedeni doğum. Verildiği yer Bağcılar. Veriliş tarihi 17 Haziran 2010. 3 gün kalmışım yani hastanede. Önceki soyadım yok. Annemin önceki soyadı Çolakel. Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Çolakel diye şey olur mu? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereyim. Hani şurada bir tane gül var ya. Şimdi bunu bir aklınıza tutun. Tamam, tuttum şimdi. Şimdi gelin. Bakın. Bu da aynı, bu da aynı. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Durun şimdi size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Ha, bir şey olmuş. Olmuş. Aman. Şimdi sizi... Dur bakalım. Hemen çık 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 çık. Şuraya bir yazalım. Şuraya bir yazalım. Yanlış yazdım. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Like atmayı unutmayın. Şimdi şuraya yazıyorum. Ondan sonracığıma nerede şu en sevdiğim? Abone olmayı unutmayın. Şimdi zil butonunu söylemek istemiyorum. Zil butonunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum bu arada. Anneler, bakın şöyle yapacağım. Anneler gününüz kutlu olsun. Görüşürüz.
Doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bize çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek.
Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor. Güneş değil, sıcak ama o yakmıyor. Çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor. Değil, değil, değilse bilmecem. Anne, tabii, kanatları yok uçmuyor güneş gibi. Sıcak ama o yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor melek değil. Bu bilmece tek annedir anne.